Evet, yakın fight'ta başlıyoruz. Girdik o binaya, girdik o binaya. Kendine gel karakter. Silah yok mu? Silah. Mini mi yani gerçekten bana vereceğin silah? Lan çakal. Ben yer miyim lan bunları? Kanka oyun bana ne demek istiyor ya?
I got supplies.
SLR mini filan. Oyun bana ne demek istiyor SLR mini? Hayırdır? Kar 90 Mosin ne oluyor oğlum? Niye? Niye? Keskin nişancı moduna mı girdim? Alanda 16 tane oyuncu var. Benim elimdeki silahlara bak ya Allah aşkına. Bu ne saçmalık oğlum, silah da yok ya. Oğlum niye böyle? Ya ben atladım diye kurdu burası kesin ya. Oğlum şaka mı bu ya? Bak adamlar geliyor. O da gitti. Önümdeki DP'yi alacağım. Bir ses duyduğuma eminim ya. Bak. Aa, kill. Çaldılar mı? Çaldılar. Yakın. Bot bu. Okey, bu direkt gitti. Bot zaten. Büyük ihtimalle şuraya girecek. Nerede bomba? Ne oldu abi öyle? O neydi abi öyle? Evet, evde adam. Sağıma biri geçti. Okey, düştü. Son anda. Kilimi çalmadı inşallah. Kilimi çalmadı inşallah. Yok, geldi kilim.
O da düştü. Can basıp oynayacağım mecbur. Arkadaşlar can basıp oynuyorum. Adamını kaldırıyor. Ya. Oha. Sağım da var. Oğlum ne oluyor lan burada? Bir ses var. Doğadan bot mu oğlum, ne bu? Bot olduğunu düşünmüyorum, bu adam. Ses. Ayak izi var. Lan çakal. Chat bu arada net olarak güzel temizlik. Araba geldi. Yakın oynamam lazım. Geliyor. Öyle bir şey yok öyle sonradan doğu gel. Enayi miyiz oğlum burada? Bak bir kişi daha geldi gene. Lan! Önümde gerçek adam bu da. Fake atıyorum. Oğlum hiç canım yok ya. Hiç canı yok ya. Neyse. Devam ediyoruz oyuna. Evet böyle geldik. Oğlum buraya da gelinmiş ha. Aa, ölmem kötü oldu var ya. Ah, adam var.
AFK mı lan o? Allah AFK galiba. Ya da loot yapıyordu. Adam. Oo çok yediler. Lan. Lan bot. Öyle bir açıdan gidiyorsun ki hiçbir şeyin de gözükmüyor. Lütfen beğeni atalım bolca dostlar. Çok ihtiyacım var beğeninize. Yayın peşine düşmüyor yani. Ben burada kendimi yırtıyorum oyun anlamında. Bak arkam sıkıyor. Gördüm seni. Gel. Burası sıktı şimdi. Bomba mı attım ben oraya gerçekten ya? Ya yakınımda adam var. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten yakınımda adam varmış. Ha inanılmaz. Ben ne yapacağım ki şimdi? Arabayı aldı aşağı. Kaçmıyorum ben. Gel bir daha. İşte bu kadar koçum.
Gel lan buraya. Üstte birisi daha vardı yalnız ya. Onu unutmadım kesinlikle. Göremiyorum ben. Nerede lan bu adamlar? Gördüm. Yapma. Yapma. Nereye gittin lan? Yelek bulamadım var ya. Yelek alacağım abi benzinciden. Lütfen benzinci boş olsun. Araba geldi buraya. İnanılmaz. Ya ben şansıma... Groza var hem de. Ay! Abi tam dedim öldüm. Lanet olsun dedim. Lanet olsun dedim tam. Buraya kadarmış dedim. Ama buraya kadar değilmiş. Ya ama peki benim buraya kafa attığım anda adam bana kafa atmasına kaç puan vermeli? Verdin o AVM'yi. Kaç? 3 mermisi kalmış.
I got supplies.
Okay, mermilerini aldım sadece. Abi kask ve yelek yenileyeceğiz. Abi full yakın fight oyunu oluyor, farkında mısınız? Full yakın fight lan. Adam var burada. Tam önümde ya. Diyorlar buna. Nereden geldi bu ya?
Ya nereden geldin sen oğlum ya? Buradan çıksam anında vuracak beni. Abi benim hiç cover'ım kalmadı. Arkam açıkta. Hadi şunu ye. Hadi be. Yok abi. Yok, gitmiyor. Hadi be ya abi ya. Abi onu da öldürdüler. 16 kill 2736 hasarla korkan bir insan öldüremez demişler bana arkadaşlar. Daha yorum yapmıyorum yani bunun üzerine.